Merhabalar, bugünkü aracımız 2010 model Alfa Romeo 159. Aracımıza 9 inç Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. Aracın iki aşamadan oluşan bir çerçevemiz var. İlk aşamadaki çerçeve birazdan detaylarını da göstereceğimiz gibi iç standardı kaplıyor. İkinci aşamadaki çerçevemiz ise bir cep telefonu kılıfı gibi cihazımızı tutup ilk aşamadaki çerçeveye tutunmasını sağlıyor. Bu birinci konu oluyor. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapılarını bozmadık. Birebir karşılıklarını kullandık. Bir önemli konu, kullandığımız özel bir CAN bus interface var. Direksiyon kontrollerinin cihaz üzerinde çalışmasını sağladı. Birazdan video içerisinde detaylarını da paylaşacağım. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites aldığım zaman aracın park sensörleri çalışmaya devam ediyor ve kameramız devreye giriyor. Boş ya da ileri vites aldığımız zaman da otomatik devreden çıkmış oluyor. Araç hareket etmediği için ilgili tuş takımlarının kısımdaki park butonuna dokunmak zorunda kaldım. Tekrar etmek gerekirse aracımız 2010 model Alfa Romeo 159 kasa. 9. Cihazımızı entegre ederken bir adet özel çerçeve kullandık. Konnektör yapılarını bozmadık. Direksiyon kumandalarını çalıştırdık. Geri görüş kamerasıyla montaj tamamlanmış oldu. Cihazımız araca neler kazandırıyor? Öncelikle Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz sunuyor. Şu anda Apple CarPlay arayüzündeyiz. Kablosuz çalışıyor. Keza Android Auto da bu şekilde kablosuz çalışıyor. Spotify'dan bir müzik açarak direksiyon kontrollerini gösterelim. Ses açma, ses kısma, şarkı ileri geri tuşları bu şekilde çalışıyor. Sessize alma. Tüm fonksiyonlar sorunsuz bir şekilde cihaz üzerinde çalışmış oldu. Orada mısın?
Buradayım.
Gibi Android Auto ve Apple CarPlay'i ilgili kısımdan bas konuş şeklinde de kullanıcı kullanmış olacak. CarPlay arayüzüne çıkıyoruz. Cihazımızın kendi arayüzü. Her iki akıllı telefondan ekran yansıtma yani Screen Mirroring kısmı da yine ilgili uygulama üzerinden kablosuz çalışmış oluyor. Radyo kısmı. Radyoda RDS sinyallerini alabilir nitelikte radyo istasyon hafızaları var. 18 adet istasyon bu şekilde kayıt altına alabiliyoruz. Cihazımızda 3 türlü navigasyon var. Birinci tür navigasyon GPS üzerinden çalışan offline navigasyon. Onu da şöyle gösterebiliriz.
GPS sinyallerini ilgili kısımda görebiliyor. İkinci tür navigasyon cihaza internet paylaştırıldığı zaman ilgili Play Store hesabı oluşturulduktan sonra ve cihaza internet paylaşımı yapıldıktan sonra Google Haritalar, Yandex ya da farklı uygulamaları kurup kullanabilecek kullanıcı. Üçüncü tür navigasyon ise Apple CarPlay ve Android Auto modundayken konum mantığını kullanmış olacak. Apple'ın kendi haritası, Google Maps ya da farklı uygulamaları da kullanmış olacak kullanıcı. Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarımı için Bluetooth altyapısı, Bluetooth 5.0 kullanıyor ürünümüz. Mikrofon kazanç ayarlarıyla da telefon görüşme kalitesini en üst seviyeye çıkarmış olacak. USB konnektörleri üzerinden müzikler ya da videolar açabiliyoruz. Klasör seçimlerimizi yapıp ilgili kısımdan. İnternet paylaştırıldığı zaman cihazımıza Play Store hesabı oluşturulduktan sonra artık YouTube ya da birçok uygulamaya da erişim sağlamış olacak ürünümüz. Hakkında kısmına girdiğimiz zaman cihazımızın teknik değerlerini görüyorsunuz. TS18 platformu TS10 ile birlikte bu işin en stabili. Cortex'in 8 çekirdekli A55 işlemcisini kullanıyor 1.6 GHz hızında. 4 GB RAM, 64 GB dahil hafızası var ürünümüzün. 1280'e 720'de IPS ekran kullanıyor. Aracımız 2010 model Alfa Romeo 159 kasa. 9 cihazımızı sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.